Ah!
Fare!
Baba hayır! Aa! Yakaladım, yakaladım. Oh.
Bu programın bitmesini beklemen gerek.
Aa, suni teneffüs yapmamız gerek.
Bu makarnayı kullan. Yüzünde biraz Chris Morris var.
Ben veteriner sayılmam ama bence bu Chris Morris değildi.
Bunun ne demek olduğunu biliyorsun.
Gerçek Chris Morris bütün hafta sonu okulda kaldı. Ne suyu ne de yemi vardı.
Evet ama ayrıca şu demek. Bizim bütün gün öpüp okşadığımız şey aslında...
Söyleme.
Hatırlıyor musun, Müdür Brown'un odasına girmiştik ve ağda yapıyordu.
Hayır. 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 Hayır.
Rocky'yi arayıp Chris Morris'i aramamız için bizi içeri almasını söylememi ister misin?
Aklını mı kaçırdın? İnsanları yaşlı bir kemirgeni hafta sonu okulda aç susuz bıraktığımızı öğrenmelerine izin veremeyiz. Hayvanlara eziyet edenleri kimse sevmez.
Bu da hayvanlara eziyet olmaz mı?
Evet, acımasız bir döngü.
Kimse farkına varmadan Chris Morris'i yeniden kafesine koymalıyız.
Hay aksi.
Ama görülmeden içeri nasıl gireceğiz?
Sen bunu bana bırak. Hah, işte orada. Bana bırak. Chris Morris. Buraya gel küçük arkadaşım. Hanimiş benim küçük Chris Morris'im. Merak etme Chris Morris. Sana zarar vermeyeceğiz. Şimdi silahını bırak.
Yangın alarmı, camı kırın ve buraya basın. Yanlış söz seçimi.
Chris Morris hayır. Seni küçük.
Yakala.
Dur ne? Hızına uyum sağlamamız gerekecek.
Sence ne kadar yavaş?
90'ların interneti kadar.
Ha.
Alarmlardan biri arızalanmış olabilir ama yine de etrafa bakalım.
Fen laboratuvarına doğru gidiyor. Ah!
Ha.
Hadi onu laboratuvarda yakalayalım. Kaçabilirsin ama saklanamazsın. Kokunu alabiliyorum.
Evet, ben de. Biraz gaz kokuyor.
Kaç! Atla!
Aa!
Ah, kusura bakma, yanlış zamanlama. Chris Morris! Ah!
Bence burada zamanımızı boşa harcıyoruz.
Ah!
Oh,
Aa! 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 Yakaladım seni. Aa!
Ne? Bu da neydi?
Nerede o küçük?
Ha, şşş. Yakalanacağız ve bizi hayvanlara eziyet ettiğimiz için hapse atacaklar.
Ne? Yanlış alarm olmalı.
Öyleyse hafta sonumuza devam edelim. Romantizm hemen. Sen değil.
Ah, teşekkürler ama neden bize yardım ettin?
Kafese kapatılmanın ne demek olduğunu biliyorum. Bunun hiç kimsenin başına gelmesini istemem.
Ne dediğini hiç anlamadım.
Belki kafese kapatılmanın ne demek olduğunu biliyordur ve bunun kimsenin başına gelmesini istemiyordur.
Bu senin için Chris Morris.
Aradaki farkı kimse anlamayacak.
Artık zamanım geldi. Sonunda güneşte tek vücut oldum. Bugün yolculuğumun sonuna geldim.
Güle güle Chris Morris.
Ha? Garip. Neyse başka bir gün öyleyse.
Bu şey çok uzun sürdü.